Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü ders videosu da yine oldukça önemli olacak. Bugün de bang zijn voor ifadesini anlatmaya çalışacağım. Bu korkmak ifadesi. Hollandaca'da korkular nasıl ifade edilir? Bugün onu anlatmaya çalışacağım. Biz Türkçe'de köpekten, kediden, annemden, babamdan, dendan, tentan kullanırken Hollandalılar korku ifadesini voor ile yapıyorlar. Voor sabit edatına ihtiyaçları var. Bizim Türkçemizden daha farklı, dolayısıyla da önemli. Buradaki voor için demek değil, korkma ifadesini kullanmak için kullanılan bir edattır. Bang zijn voor gördüğümüz gibi zijn fiiliyle yapılıyor. Zijn fiili kullanılacak. Şimdi hemen detaylarına bakmaya çalışalım. Korku ifadesini, korkmak ifadesini kullanırken ihtiyaç duyulacak olan fiil zijn'dir. Az önce söylediğim gibi zijn fiilin kişi çekimi de burada. Zijn fiilin kişi çekimini çok iyi bilmek zorundayız. Sadece korku ifadeleri için değil, zijn fiilin kendisi çok önemli Hollandaca'da. Dolayısıyla da hemen kişilerin karşısındaki kırmızı ile yazılmış olan fiil çekimlerini öğrenmeliyiz. Burada dikkat edilmesi gereken bir kural. Zij ve zij her ikisi de ses setimleri aynı olsa da, sesteş ifadeler olsalar da anlamları farklı. Birisi dişil olan tek bir kişiden bahsederken birisi çoğul olan her şeyden bahsedebilir. 1, 2, 3 araba, kedi, kadın, köpek her şey olabilir. Bu canlı ve cansız tüm çoğulları ifade eder. Zij ise tekil olan dişilleri ifade eder. Bu da çok önemli. Bunun anlamamızın tek bir yolu olacak her zaman. Fiile bakacağız. Fiil tekilse bir dişilden, küçük bir kız çocuğu veya yaşlı bir kadın fark etmez. Aynı zamanda dişi bir kedi, bunlar da yine burada dişi olan her şey. Buradaki ise çoğullardan bahsedecek. Dolayısıyla da bizim bunu anlamamızın tek yolu fiile bakmak. Tekilse ve çoğulsa diye ayrımlarını yapmamız lazım. Bugün korkmak ifadesi de yine zijn'le verilecek. Zijn fiili üzerinden çalışılacak. Dolayısıyla da bu çok önemli bugün de. Hemen şimdi detaylara bakalım. Bang zijn voor. Az önce zijn üzerinde uzun uzun konuştuk. Cümle içerisinde kullanılırken zijn buradan çıkacak ve kişinin yanına geçecek ve orada çekime girecek. Az sonra örneklerde göstereceğim. Konunun ismi bu. Bang zijn voor. Fakat dediğim gibi cümlelerde biraz farklılık olacak. Korku ifadesini anlatırken bu ifadeye ihtiyacımız olacak. Örneklerine bakalım.
Cümle nasıl dizilecek? Bir şeyden korktuğumuzu söylerken bang zijn voor demiştik. Konunun ismi için zijn'i şurada kullanmıştık. Bang zijn voor. Fakat cümle kurarken zijn buradan ayrılır ve kişinin yanına geçer. Kişinin yanında çekime girer. Ik ben bang voor. Bu bir kalıptır. Bunu bu şekilde ezberlemek zorundayız. Jij bent bang voor. Korkuyorsun. Korkuyorum. U bent bang voor. Korkuyorsunuz. Bu bu şekilde gidecek ve voor her neyden korkuyorsak veya kişi her neyden korkuyorsa onun önüne gelmek zorunda ve bizim Türkçemizdeki den, dan, ten, tan ekine denk gelir. Biz Türkçe'de ismin ayrılma halini kullanırken Hollandalılar voor edatını kullanılıyor. Hollandaca'da ismin halleri olmadığı için bizim gibi onlar edat kullanırlar. Biz ise mutlaka ismin hal eklerini kullanırız. Korkmak fiili de dediğim gibi den, danla yapılır Türkçe'de. Örneklerine bakalım, daha net anlaşılsın. Şimdi konuyu örnekler üzerinden inceleyelim. Mijn moeder is bang voor slang. Annem yılandan korkar. Bizim Türkçemizde korkmak fiili den, dan hal ekiyle yapılır. Yani ismin ayrılma hal ekiyle yapılır. Hollandaca'da ise voor edatıyla yapılır. Dolayısıyla buradaki voor bizim Türkçemizdeki den dan'a denk gelecek. Daha önce söylediğim gibi biz Türkçemizde ismin hallerini kullanırız. Hollandalılar da ismin halleri bizdeki gibi olmadığı için edatlar kullanırlar ve korku, korkmak ifadesini de voor edatıyla yaparlar. Bang sözcüğü, korku sözcüğü voor almak zorunda. Bizim Türkçemizde ise den, dan, ten, tan eklerini kullanmak zorundayız. Şimdi başka örneklere bakalım. Hij is bang voor zijn baas. O patronundan korkar. Biz de yine den dan ekini görüyoruz. Burada dan şeklinde. Hollandaca'da ses olayı olmadığı için voor hiçbir zaman değişmez. Cümle nasıl dizilecek? Önce özne, daha sonra zijn kişi çekimi, bang voor bitişik bir şekilde gelecek. Bunların arasında herhangi bir şey giremez. Her neyden korkuluyorsa da voor onun önüne gelecek. O patronundan korkar. Erkekler için onun derken mutlaka zijn ihtiyacımız olacak.
Şimdi başka bir örneğe bakalım. Ik ben bang voor katten. Kedilerden korkarım. Artık den ve voor birbirine denk geldiğini, birbirini karşıladığını daha rahat görebiliyoruzdur umarım. Ben kedilerden korkarım, köpeklerden korkarım. Artık korktuğum her ne ise buraya sayısız örnek gelebilir ama cümle dizilimi değişmez. Buna dikkat etmek zorundayız. Kişiye göre zijn'in fiil çekimini yapacağız ve daha sonra da bang voor ikilisini her neyden korkuyorsak onun önüne getireceğiz. Burada kediler neden article almamış dersek, çünkü bütün kategoriyi kastederse kişi article kullanmak zorunda değil. Çünkü ben dünya üzerindeki tüm kedilerden korktuğumu kastediyorum burada. Ik ben bang voor de katten dersem şu grup kediden korktuğum anlamına gelir. Cümle daralır. Ama ben kediden korkan birisiysem, köpeklerden korkan birisiysem o zaman, yani geneli kastediyorsam article kullanmama gerek kalmaz. Çünkü article'ın görevi belli gruba yönelik kullanıldığı zaman gerekir. Ama şu an genel ifade ettiğim için de article'a gerek yok. Benim bir önceki videomu izleyenler hatırlayacaktır. Een hekel hebben aan, hoşlanmamak, hatta nefret etmek ifadesi idi. Şimdi korkmak ile sevmemek, korkmak ile nefret etmek arasındaki karşılaştırmayı yapalım. Mijn broer heeft een hekel aan spinnen. Benim erkek kardeşim, abim olan erkek kardeşim, örümceklerden hoşlanmaz, onlardan nefret eder gibi bir anlam var. Hoşlanmamak ve korkmak birbirinden farklıdır. Dolayısıyla da doğru ifadeleri kullanmamız gerekir. Hoşlanmıyorsam een hekel aan'ı kullanmalıyım. Korkuyorsam bang voor'u kullanmalıyım. Buradaki diğer detay nedir? Birisi hebben fiiliyle, birisi ise zijn fiiliyle yapılacak. Yani korku zijn fiiliyle yapılırken nefret etmek, hoşlanmamak hebben fiiliyle yapılacak. Bu detaya da dikkat edelim. Bugünkü ders videomun son slaytındayız. Şu an yine korkmak ve nefret etmek, hoşlanmamak duygularını karşılaştıralım. Bir kez daha detaylarına bakalım ve dersi öyle tamamlayalım. Ik ben bang voor katten en muizen. Kedi ve farelerden korkarım. Korku ile nefret birbirinden farklı idi. Ik heb een hekel aan katten en muizen. Kedi ve farelerden nefret ederim. Onlardan hoşlanmam gibi bir ifade kullanmam gerekiyorsa seçimimi doğru yapmak zorundayım ve de fiillerime de yine dikkat etmek zorundayım. Bu detaylar güzel bir Hollandaca için çok kıymetli.
Bugünkü ders videomun da sonuna geldik. Bugünkü ders videosunda Hollandaca'daki korku duygusunu nasıl ifade edebilirmişiz ona baktık ve de son birkaç slaytta da hoşlanmama, nefret etme kullanımıyla karşılaştırdık ve böyle yoğun duyguları nasıl ifade edebilirmişiz onun detaylarına baktık ki fiil detayları çok önemli. Hebben ve zijn, onlara dikkat etmemiz gerekecek. Diliyorum ki faydalı bir video olmuştur. Başka bir ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.